Merhabalar VidYoPYa ailesi. Bir efsane olarak söylenen Cengiz Han'ın kısa bir videosunu derledik. Orta Asya'daki Türk boylarını birleştirerek Büyük Moğol İmparatorluğunu kuran ve dünya tarihinin en büyük askeri liderlerinden biri olarak kabul edilen Cengiz Han'ın inancı hep merak edilmiştir. Bir rivayete göre İslamiyetin Asya'ya yayılma sürecinde bölgenin en büyük imparatorluğunun başında olan Cengiz Han'ın Müslümanlığı kabul etmesi çok önemliydi. Bu sayede Müslümanlık Asya'da daha hızlı yayılacak ve bölgedeki diğer halklar da İslam'ı kabul edecekti. Cengiz Han'ın Müslümanlığı tanıması ve kabul etmesi için en iyi yol bir heyet göndererek Cengiz Han'ı İslam'a davet etmek olacaktı. Kalabalık bir heyet yola çıktı ve Cengiz Han ile görüşmek için uzun ve zahmetli bir yolculuktan sonra Cengiz Han'ın otağına vardılar. Cengiz Han onlara geliş sebebini sordu. Heyetin başındaki elçi Cengiz Han'a hitaben: Ey Hanlar Hanı Cengiz Han, sizi Müslüman olmaya, İslam'a davet etmek için geldik. Cengiz Han sorar: Müslümanlık nedir? Elçi cevap verir: Müslümanlık, Peygamberimiz tarafından tüm insanlığa gelen en son hak dindir. Cengiz Han tekrar sorar: Peygamber dediğiniz nedir? Elçi, peygamber bütün yerlerin ve göklerin yaratıcısı Allah'ın yeryüzündeki temsilcisi ve elçisidir. Cengiz Han, olabilir, ben de burada Tengri'nin temsilcisiyim. Elçi, ama size bir kitap indirilmedi, vahiy gelmedi. Peygamberimize Allah tarafından Kur'an-ı Kerim indirildi. Cengiz Han tekrar sormaya devam eder. Peki kitabınız Kur'an-ı Kerim'de ne yazıyor? Biraz bahsedin. Elçiler İhlas suresini okurlar ancak Cengiz Han Arapça okunan sureyi kendi diline çevirmesini tercümanlardan ister. De ki, o Allah birdir. Allah hiçbir şeye muhtaç değildir. Her şey ona muhtaçtır. O doğmamıştır ve doğrulmamıştır ve hiçbir şey onun dengi değildir. Bunları duyan Cengiz Han önce hafif bir tebessüm eder ve sonra kahkaha atarak şöyle cevap verir. Siz bunları daha yeni mi öğrendiniz? Bu anlattığınız şeyler bizde yeni değil, biz binlerce yıldır bunları bilir, ona göre yaşarız. Sizin soyunuz çamurdan, tahtadan, taştan yaptıkları putlara taparken biz bunları biliyorduk. Burada da Tanrı'nın tek temsilcisi benim dedikten sonra gidebilirsiniz diye buyurur. Daha sonralarında Cengiz Han günlerden bir gün bir caminin önünde durdu. Atın yularını caminin hocasına tutturdu ve sordu. Bu ev kimin evi? Oradakiler cevap verdiler. Bu Allah'ın evidir. Cengiz Han hiddetlendi. Sizi putperestler, Allah'ın evi kalbinizdir. Onu kalbinizden çıkarıp ona koca koca evler yapmışsınız, kalbinize pislikleri doldurmuşsunuz. Sizi şuracıkta atımın ayakları altında ezerdim fakat buna bile değmezsiniz.
Eski bir yazıt söylemiyle Müslümanlığı unutmakta olanlara da hatırlatma yapalım. Eski yazıtlardan birinde şöyle yazar: Kuzu dizlerinin üzerine çökerek annesini emer. Karga yaşlı annesini besler. Bunun adı saygılı davranmaktır. Horoz şafak vakti öter. Yaban kazları her bahar kuzeye ve sonbahar güneye uçar. Bunun adı söz tutmaktır. Yaban kazı ve yeşilbaşlı ördek eşini kaybettikten sonra ölene kadar yeni bir eş bulmak istemez. Bu sadakat olarak adlandırılır. Bir geyik iyi bir ota rastladığında bütün grubu oraya davet eder ve paylaşır. Karınca yemek gördüğünde bütün koloniyi oraya çağırır. Bunun adı adalettir. Eğer bir insan bu erdemlere sahip değilse hayvandan beter bir halde yaşıyordur diye yazıldığı söylenir. Müslümanlar artık saygıyı unuttu, verdiği sözleri tutmaz oldu, sadakatin yanından bile geçmiyor, adalet mi? Onu da size bırakıyorum. Sevgili VidYoPYa ailesi, bu tarz videoların devamı için abone olmayı ve küçük bir beğeni atmayı ihmal etmeyelim.